TETSİAD'ın uluslararası arenada daha etkin temsil edilmesi üzerine yola çıkan Ufuk Ocak'a bugün Denizlililer büyük ilgi gösterdi. Sadece Denizlililer mi? Hayır, Ankara'dan da değerli iş insanlarımız geldi. Efendim merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyalım.
Ee, ismim Enes. Ee, Ankara sitelerden Erdem Ayhan Tekstil'i temsilen buradayım şu anda. Ee,
Kaç yıl oldu sektördesiniz?
e, sektör bizim aslında babamızdan geliyor. O, babam uzun zamandır bu sektörün içerisinde. Biz e, sitelere mağaza açalı yaklaşık on ay oldu. Daha öncesinde perakende olarak ve toptanı da depo usulü zaten e, devam ettiriyorduk. Şu an on aydır sitelerde de Ankara'ya hizmet veriyoruz.
Maşallah. Ve Ufuk Ocak'ın yanında olduğunuzu göstermek üzere kaç saatlik yoldan çıkıp geldiniz?
Evet, evet. Ee, bir önceki buluşma Bursa'daydı. Orada da zaten bulunduk, orada da yer aldık. Ufuk Bey'in projelerini dinledik. Ufuk Bey'in projeleri bizim aklımıza gerçekten yatıyor ve e, sektöre hizmet edeceğini düşünüyoruz. Biz de bu sektörde genç girişimciler olarak sektöre daha iyi hizmet edebilmek için ve bulunduğumuz, altında bulunduğumuz çatıyı daha iyi temsil edile, daha iyi temsil edilebilmesi için Ufuk Bey'i destekliyoruz.
Zaten e, altını çize çize gençler dedi, kadınlar dedi. Siz değerli gençlerin sektörün içerisinde daha çok rol oynamanızı istiyor. Bunun içinde altı dolu bazı e, projeleri hayata gerçe- geçirmek istediğini söyledi. Bu bakımdan e, sektörümüz şanslı diyelim.
Evet, kesinlikle. Ee, bizim firmamız zaten daha önce e, perakendede de, yani hala daha devam eden perakendede ve toptan da yer aldığı için olaya bakış açımız e, bazen, çoğu firmayı tenzih ederek söylüyorum, bazen daha farklı olabiliyor. Biz bu farklılıkları göz önünde bulundurarak ve mutfaktan gelerek projeleri dinledik. Farklı bir pencereden değerlendirdiğimizde çok hoşumuza gitti. İnşallah e, bu seçimde Ufuk Bey'in kazanacağını ümit ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.